Size ücretsiz ve sınırsız olarak on üç saniyede görsel oluşturabileceğiniz bir yapay zeka aracı söyleyeceğim. Ancak baştan söyleyeyim, yapay zeka aracının ismini Dan diye söyleyeceğim. Bazı influencerlar gibi yoruma şunu yazın bunu yazın deyip etkileşim kasmaya çalışmayacağım. Ki sayfamdaki videoların hepsi bu şekilde, siz açık ve şeffaf bir şekilde öğrenin diye. Birkaç gün önce Google istediğiniz kişiyi istediğiniz ortama istediğiniz stille dahil ederek görseller oluşturacağınız bir yapay zeka aracı tanıttı. Gelin bu görselleri nasıl oluşturacağınızı anlatayım. Seride elli dördüncü gündeyiz. Google Whisk'e girişinizi yapın. Sıfırdan başla deyin. Konu yazan yere portre fotoğrafınızı, sahne yazan yere ise arka plan görselinizi atın. Stil kısmına ise metin olarak istediğiniz stili yazın ve aşağıdan enterlayın. Böylece istediğiniz görseller oluşmuş olacak. İsterseniz aşağıdaki prompt kısmından karakterinize kötü şeyler de yaşatabilirsiniz. Aslında karakter merkezli içerikler için birebir. Bu tarz içerikler için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.